Herkese günaydın. Bugün ikinci gün. ÇİNE'den ayrılıyorum. Bu Çine'nin çıkışı artık. Biraz bekledim de hava aydınlansın diye. Saat şu an 8'e 5 var. Hava hala biraz daha karanlık böyle. Alacakaranlık. Yine çok soğuk ya. İnanılmaz soğuk. Yani ne diyordum abi? Çok soğuk. Birazdan güneş çıkarsa <clears throat> ısınır ortalıkta. Şu an çok soğuk. Neyse. Dün hiç uyuyamadım ya. Yani vücutta böyle hamlık vardı. Sağa dön, sola dön. Ağrı kesici almayı unuttum. Gece çok kıvrandım. Mesela 12 gibi aldım ağrı kesici artık. Sabah da saat 6'da kalktım. Ayıp söylemesi güzel bir. Merhaba dayı, günaydın. Sabahta çorba içtim, mercimek çorbası. Kalktım, börekçi vardı, ayıp söylemesi. 2 tane börek aldım. Bunları da gömdüm. Attım kendimi yollara. Şimdi bugün 30 kilometre falan yürümeyi düşünüyorum. 31-32 kilometre. Ya benim bu yolda olmamın büyük bir nedeni etraf hep büyük dağlarla çevrili. Yani köylere sapamıyorum. Köyler hep sağlı sollu, hep böyle dağların tepesinde. İşte oraya inip çıkma falan kolay değil. Mesela bana yatağından şey verdi bana, rota verdi. Yaklaşık 56 kilometre. Bu 56 kilometre, merhaba. Bu 56 kilometre hep dağa tırmanıyorsun. Yaklaşık 1100, ha 1200 kilometre tırmanıyorsun. Şimdi mesela 1100, 1200, mesela 500, 600, belki size bu rakamlar küçük gelebilir. Aslında ya 1000, 1100 metre falan. Abi şuraya bakar mısın? Yani 1100 falan bunlar çok yüksek rakamlar yani. Mesela 300, 400, 500 bunlar yüksek rakamlar, yüksek dağlar yani. Yani bu yükle 10'a 15-16 kilo yükle falan bayağı bir sıkıntı olabilir. Yani O yüzden köylere de giremiyorum. Şöyle yollardan gitmek zorunda kalıyorum. Belki Muğla'ya vardığımda belki alçalabilir mi? Oradaki coğrafya biraz daha alçalabilir mi onu bilmiyorum ama Türkiye'nin... Aa, bakar mısın? Bak ta ilerleri falan şuralar falan hep böyle dağ köyleri. Şimdi böyle olduğuna bakmayın. Arkasında da var daha bunun bir sürü dağlar. Yani öyle bir yer değil ki buralarda mesela köy yok. Mesela şeyde düz alan bölgesi. Bu yüzden 1100-1200 yani düşün, Everest mesela 8000, dünyanın en büyük tepesi 8000, bunlar 1000 metre yani düşünün. Ha, oradan hesaplayın yani. Şimdi 500-600 belki size alçak gelebilir. Ne olacak derse diyebilirsiniz 300, 400, 500. Ama bunlar yüksek tepeler yani. İnip çıkması falan. Neyse. İşte bu yüzden buradan gitmek zorunda kalıyorum. Ama bir şey söyleyeyim. Çine'de köfteciden geçilmiyor ha. Her yer köfteci. Hakiki köfteci, hakiki köfteci. Şiş. <laughs> Her iki adım başı köfteci. Yalnız bir tek sıkıntım var. Eğer yağmurlar gelirse ben gene bu ana yoldan falan yürürsem eyvah. Kamyonları sıçratlı sular falan baya bir sıkıntı olabilir ama neyse, pozitif düşünmek lazım. Pozitif düşünerek yürümek lazım. İnşallah yağmurlu bölgelerde köy yollarına girebiliriz. Yoksa şinanay yavrum şinanay. Çünkü bu kamyonlar falan baya bir su satabilir. Dediğim gibi abi, bugün ikinci gün. Artık böyle 3, 4, 5 inşallah varırız o günlere. Vücut daha da iyi alışır bu şeye, kondisyona, bu şeye, yürümelere. Neyse. Köfteci Onur'un reklamını da yapalım. Buradan da kapatalım. Çünkü sokak lambaları burada bitiyor. Orada hiç sokak lambası yok artık. 15-20 dakika hava aydınlanasıya kadar dikkat etmek lazım yürürken.
Hadi şimdilik hoşça kalın. Küçük bir misafirimiz var. Karnın mı aç senin? He? Karnın mı aç? Karnın mı aç senin? He? Gel buraya gel, oralara gitme. Ana yola. Gel. Karnın mı aç senin? Simit var. Simiti yemezsin ki sen. He? Simiti yemezsin ki sen. He? Aa. Simiti yemezsin ki. Üşüyorsun değil mi sen? Aa. Ne yapayım? Tatlı var, şey var. Bisküvi vereyim mi acaba sana? He? Dur bakayım. Bisküvi bulabilirsem. Çantada olacaktı bisküvi. Dur. Attım oraya bak artık. Ne yiyeceğini bilmiyorum ki senin. Gitmem lazım benim. Ya artık onları bilmiyorum artık. Hadi gidiyorum ben. İyi sürtündün ha. Hadi bakalım yola çıkma. Tamam mı? Bak orada restoran var. Açar şimdi birazdan doyurur senin karnını. Hadi bay bay. Uzun zamandır böyle. Şimdi gördüğünüz gibi sağ sol hep böyle zeytinlik. Patika yok. Yani şu yolun sağında falan şöyle ince şöyle bir olsa güzel olurdu. Biraz ayrılırdık ana yoldan ama Yatağan'la Çine arasındaki. He bak Renault Station, yürü be dayı. Bunlardan çok var ya. İnanılmaz, her yerdeler ya. <clears throat> Renault Station mi deniyor bunlara, ne deniyor? Toros bunlar, yok. Neyse. Ha böyle ya. Şikayet etmiyorum da. Tabii biraz ana yoldan ayrılmak iyi oluyor. Şu kamyonlar falan har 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 har.
Abicim şöyle bir şey vardır mesela. Tamam ekonomi falan da politika yapmayacağım da. Abi yollar dolu ya. Ya yollar kamyon dolu yani. Bu ne demek? Ya benim bildiğim, ekonomist değilim ama eğer yollar kamyon doluysa ne bileyim yani getirip götürme işi bayağı var o zaman. Yani her iki üç arabadan sonra kamyon abi. Yani demek oluyor ki bayağı bir taşımalık var, taşımacılık var. Ha bitmiyorlar bir de. Yani demem o ki yani şu ÇİNE'den ayrıldım. Biraz yani hafif. Buranın trafiği biraz daha hafif Yatağan'la şey arası, Çin arası ama Çin'e Aydın abicim. Abi. Ama bu kadar insan yolda. Ben hiç böyle tahmin etmiyordum ya bu. Yani Türkiye'nin karayollarının bu kadar karabalık olabileceğini. Belki bu batı tarafında bu kadar çok karabalık olabilir. Yani ne bileyim bir doğu tarafına, bir güneydoğu tarafına falan gittiği zaman sanmıyorum bu kadar kamyonlar hariç, şey hariç taşı. Konuşamadım bir saniye. Bu kadar karabalık olacağını sanmıyorum. Şöyle şu aşağıda falan işte Marmaris, Dalaman, Fethiye tarafları var ya, o yüzden belki buralar biraz daha araç yönden biraz daha kalabalık olabilir. Bak şimdi sakin. Ha, geldi kamyon. Bitmiyorlar abicim ya. Allah Allah. Yani arabadan çok kamyon var abicim yani. Ha, inanamıyorum ya. Hani hayretler içindeyim. Yani bu kadar kamyonun yolda olması demek. Artık ona siz karar verin. Ekonomistler karar versinler. Açıklamalarda bulunsunlar. Yalnız şu yaklaşık bir saat, 1,5 saatten beri şöyle bakıyorum etrafıma da şöyle bir köy olsa giriversem içeriye. Çay kahve ama buralarda zor. Burada hep dağlık zeytinlik. Tam zeytin çırpma zamanı şurada bayanlar erkekler girişmişler. Makineyle tabii. Eskiden sırık vardı uzun böyle 3-4 metrelik sırık. Elemanlar çıkardı şak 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 şak, hatırlarım yani çocukluğumdan bilirim. Aa, bu zeytin toplama işte hep böyle kış aylarına denk geliyor ya. Bunun sabahı falan çok kötü oluyor. Ayazı falan. Biliyorum ya. Ama şu güzelliğe baksana, her taraf.
Kaç tane abicim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu bariyerler olmasa. Ulan siz kaç tane köpek bir tek bu evi mi koruyorsunuz siz? 1, 2, 3, 4, 6 tane. Ya birkaç tanesi yavru galiba daha. Aa, eleman çok güzel yere ev dikmiş ya. Bunun şeyini nasıl alıyorlar acaba, iznini falan? İnanılmaz. Dayın dıt yaptı. Selam verdi. Gidiyorum artık, gidiyorum. Hadi bay. Ha, şurada. Tamam oğlum ya, tamam. Onu yola indiler. İnmeyin oğlum yola ya. İnmeyin yola, inmeyin. Gerçi bunlar işi biliyor yolda ya. Benden iyi yürüyorlar yolda. Yolun ne tarafından gidileceğini, ne tarafta durulacağını benden daha iyi biliyorlar. Yani şu tarafa geçtikten sonra haritaya bakmam lazım. Şey oldu mu? Köy falan var mı diye. Neyse kapatayım. Kamyoncu abilerim yine yollardalar. Yaklaşık bir 10-15 dakikadan beri şu patikada yürüyorum. İyi oldu. Yumuşak bir de. Dizlerim için iyi geldi. Aslında rot spor ayakkabım da var ama yani yol. İki sorun var spor ayakkabıyı giyerseniz yani yolda. Hava şartları, mesela hava soğuk. Yürüdüğünüz için sabahtan almıştım simiti, iyi ki almışım. Yürüdüğünüz için ayaklarınız üşüyebilir. İkincisi yani ağır yük taşıdığınız için ayak tabanlarınız çok ağrıyabilir. Bir de yani taşa, yani böyle bir patikada falan yürüdüğünüz zaman bastığınız her taşı hissedebilirsiniz yani o spor ayakkabıyla. Spor ayakkabıyla yani ancak koşacaksın.
Bunlar hiking ayakkabısı. İşte yol olmadığı için devamlı asfalt. Dizleri de ağrıtıyor. Ama hava iyi, güzel şimdi. Sabah bayağı soğuktu. Bayağı yüksekteyiz ya. Bir 300-400 varız herhalde. Rakım. İşin güzel tarafı esmiyor yani. Esmemesi iyi. Yoksa bu kadar yüksek rakımda kafana eğmek zorunda kalırsın. Bu patika iyi geldi. İzlere baktım öyle inekler falan kullanmış burayı. Çoğunlukla. Demek ki getirip buradan bir yerden şurada ara bir giriş var. Oradan salıyorlar aşağılara ama aşağısı uçurum. Diğer girişte yol vardı aşağı doğru. Yo, dayın zeytin topluyor bak. Dayım bak ateş yakmış. Görüyor musun? Zeytin topluyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba dayı. <laughs> Yürüyorum böyle bu tarafa doğru. Yatağına. Hadi bakalım kolay gelsin. Dayın üşümüş galiba. Ateş yaktı. O şaşırdı beni görünce. Sen abi şöyle olsa bu yol falan umurumda değil. Değil mi? Etrafta yürüyecek hiçbir şey yok ama Allah acıdı bana. Sevdiğim Allah'ım acıdı bana. Burayı çıkarıverdi karşıma. Yaklaşık bir 20-25 dakikadan beri rahatım yani. Çim, dizlerim, ayak tabanlarım falan bayağı rahatladı yani. Gözünü seveyim ya patikanın. Patika gibisi var mı ya? Yalnız abi daha önce belirttiğim gibi. Ya mesela şunu neden böyle ülkemiz var ya. Şöyle bir memleket nerede var ya? Şu güneşe bak, gökyüzüne bak, şu doğaya bak.
Abi yok. Her şey eğitimden geçiyor. Her şey okullarda. Okullarda bu öğretilmesi lazım yani. Okullarda. Hani şimdi bunu hangi nesil attı? Çoluk çocuk atmaz bunu ya. Bizim nesil. Çoluk çocuk atmaz. Şimdiki nesil daha böyle duyarlı şeye, çevreye. Bunu atan benim bir önceki nesil, benim nesil işte. Abi. Rezalet ya. Yolun bu tarafı, bir de öbür tarafı var yolun. Kilometrelerce böyle ya. Kilometrelerce. Yani kilometrelerce çöp atılmış ya. Kilometrelerce. Şuraya bak. Kilometrelerce. İşte. Düzeliriz bir gün be. Abi ne kadar kıvrımlı yollar ya. Ta ormanın arkasına gideceğiz. İnşallah patika uzun süre benimle birlikte kalır. Yoksa tabii fazla kullanılmaya kullanılmaya patika işte böyle bazen kaybolabiliyor. Hani en önemlisi işte şöyle, bunlar önemli değil de böyle dikenli, dikenli olanlar var. İşte montu pantolonu yırtmaması için biraz ona özen göstermek gerekiyor. Montu falan yırttı mı sakat. Montun tamiri de olmaz. Heh. Burası açık, güzel. Süper. Hava da on numara. Oh. Ha, güneş tam karşıda. Tam karşıdan vuruyor. Yaklaşık bir saatten beri tırmanıyorum. Yaklaşık bir saat oldu herhalde. 45 dakika falan. Bayağı bir sıcak. İleride artık iniş var galiba. Dudak kremini, bu nemlendirici almayı unutmuşum. Birkaç güne eğer nemlendirici falan sürmezsem dudaklar lay lay lom olacak. O yüzden hop dayıcım ne yapıyorsun ya?
Biraz hazır ol. Hazır ol biraz. Hazır ol sen.
Buradan bu hızlı oyunu kazanacağım şimdi bak. Bonkör cüzdan bu.
Nasıl öğreniyormuş gösterin bakayım ha. Ben basayım bin gönder bakayım.
Buradan
Oyna oğlum oyna.
Hadi görüşürüz. Ben uyumuyorum ya.
Ayağımı neden böyle yapıyorum? Şunun arkasından gelirken boka bastım yala. Eleman yapmış, üzerine şeyle otla kapatmış. Basınca lan dedim vıcık. Bir baktım olduğu gibi ayağım bok oldu. Abi insan içine de çıkamıyoruz böyle ya. Bok kokarız. Ne bara ne bara diyorum ya. Ne kahvaneye ne. Yollarda çeşme de yok burada ya. En son çeşmeyi 2 saat önce falan gördüm. Ah ulan ah. O kadar da çok sıçılır mı lan? Abi çok kötü ya. Kabı yıkamam lazım. Paçalar. Şöyle ıslak mendille sileyim de pantolona bulaşmasın. Arkadaşlarımla tanışın. Çayımı da aldım şöyle manzaraya karşı. Of. Olmaz. Ne yapacağız? Elimizi tutalım biraz. Allah. Geçtiğimiz yerlerde çok güzel yerler var aslında. Çok güzel yerlere mekan açmışlar. Tamam. Öyle. Dinlenmelik. Bir 10-15 dakika oturalım burada. Yoruldum ya. Çay nasıl acaba? Nasılım var işte, iç geç. <laughs> Allah'ın dağında çay bulmuşsun. Çay nasıl acaba? Anam. Abi geldi. Büyük abi geldi. Reis. Reis hoş geldin. He? Abi tavuklar da vay maşallah. Şey gibi ya.
Ne gibi? Ne gibi değil mi? Ne bileyim ya, bayağı besili ya. Vay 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 vay. Kral ya. Reis bu galiba, buranın reisi. Yok lan, buradaymış reis ya. Bak. Reis burada. Aynen. Sen kimsin lan? Ne güzel otlanıyorlar işte buralarda falan. Çay iyiymiş ya. Benim zeytin meytin ne bu? Keçi boynuzu pekmezi, karadut pekmezi. Galiba mekan burası. Tarla, bağ, bahçe bunların şey oturtmuş işte, kışlık. Oraya kapalı kışlık. Burası da yazlık, baharlık işte. Köpek de var şurada uyuyor. Abi şuna bak ya. Ya sen şu manzarayı. Ha şu manzaraya bak ya. Şu olağanüstü bir şey ya. Ya inanılmaz ya. Türkiye'de bunlardan <laughs> çok olduğu için kimse böyle detaylı incelemiyor. Mesela şu buranın sahibinin, mekanın sahibi arkadaşlar mesela şöyle bir yerde mekan açmışlar. Ya inanılmaz güzel ya, müthiş. Şu kayaların büyüklüğüne bakar mısınız ya? İşte her yerde böyle olduğu için, yani Türkiye'nin genel bölgesi dağlık olduğu için, tepelik, dağlık, çamlık, kayalık olduğu için insanlar yani o kadar da çok şey yapmıyorlar, tepki vermiyorlar yani. Olağan karşılıyorlar. Neyse. Çayımı içerek şu manzaranın tadını çıkarayım. Girelim bakalım. Allah, kaldırım var. <laughs> Oh süper. Kaldırım var. Buradan rahat rahat yürüyebiliriz. Allah. Yapanlardan Allah razı olsun. Abicim lambalarınızı açın bakayım. Allah. Eyvallah. Biraz önce geçeyim, bir an önce geçeyim şurayı. Buz gibi la. Oho. Yemin ederim buz gibi.
Telefonun lambasını açıp da gideyim. Bırak. Yatağına yetişemedik. Sus bakayım bir dakika. Çadırımızı görebiliyor muyuz? Çadırımı buraya koydum. Allah razı olsun. Benzinlikteki abi buraya kurabilirsin dedi. Şuraya kurdum. Sabaha kadar üşür mü üşümez miyiz? En azından bunun altına çiğ yağdığı zaman şey olmaz. Etkilenmeyiz. İzninizle bir bardak çay içeceğim. Uyku tulumu çıkarıp yatacağım. Sus bakayım. Olay bu kadar abicim. Sabah saat 8'de de Abbas yolcu.